Merhabalar, hoş geldiniz. More to Read bir kitabı altmış dördüncü metnimiz Changing Diets. Beslenme biçimini değiştirmek, diyeti değiştirmek. What do most Americans and Canadians usually eat? Yahut değişen diyetler, değişen yeme alışkanlıkları, yiyecek beslenme biçimi. What do most Americans and Canadians usually eat? Çoğu Amerikalı ve Kanadalı genellikle ne yer? Genellikle ne yer diye soruyla başlıyorum. Many people, pek çok insan, think that, düşünür ki, noun clause that'i, the typical North American diet, tipik Amerikan diyetleri, yiyecekleri, consist of, oluşur, meydana gelir, den oluşur. Fast food, hamburgers, hot dogs, French fries, pizza, fried chicken and so on. Hamburger, hot doglar, patates kızartmaları, pizza, kızartılmış tavuk ve benzeri, bir önceki videoda geçmişti, ve benzeri gibi şeylerden, fast food'dan yani meydana gelir, oluşur. They think, onlar düşünür, Americans and Canadians also eat. Başka Amerika ve Kanadalıların ayrıca yediklerini düşünürler. Ne yediklerini? A lot of convenience food. Pek çok convenience food. Kolaylık, elverişlilik. Convenience e, burada isim manasıyla kolaylık anlamına geliyor. Veya uygunluk anlamında. Ancak biz buraya ne diyeceğiz? Yani uygun yiyecekler, kolay yiyecekler, elverişli yiyecekler, ulaşımı kolay yiyecekler. Usually frozen, genellikle dondurulmuş, or canned, konservelenmiş e, neler? Ve e, junk food. Önceki parçalarımıza geçmişti. Abur cuburlar ne gibi? Candy, şekerler, cookies, kurabiyeler, potato chips, patates chipsleri and other things ve diğer şeyler without much food value. Kıymetli, değerli olmayan yiyecekler. Buradaki kıymetli, değerliden kasıt value, yani faydası olmayan anlamında, sağlıklı olmayan yiyecekler, abur cubur şeyler saydı ya. Abur, sağlıklı olmayan, çok da sağlıklı olmayan diğer şeyleri ne yaparlar? Konservelenmiş, abur cuburları, donmuş şeyleri, hazır, kolay, elverişli şeyleri yaparlar. Oturup da yemek yapmazlar. Zaten hazır dondurmuş şeyleri ısıtıp yerler. Unfortunately, Ne yazık ki they are not wrong. Onlar yanlış düşünüyorlar. Onlar hatadadırlar. Onlar yanlıştırlar. Kim onlar? İşte Amerikalıların, işte şuradaki they, buradaki they. Amerikalılar ve Kanadalıların şuraya kadar olan kısımdaki hallerini böyle olduğunu düşünenler yanılıyorlar. The Americans diet, Amerika yiyecekleri nedir? Genellikle e, şeker oranı yüksektir. Şeker de yüksektir. Yani şeker oranı yüksektir. Tuz, yağ ve kolesterol oranı yüksektir. Ve bu neler? Bu içerikler, bu maddeler can cause certain illnesses. İşte bu içerikler nedir? E, neye sebep olabilir? Belli hastalıklara sebep olabilir. Şurayı yanlış söyledim. Not'ı görmedim. They are wrong diye çevirdim. They are not wrong. O kimseler yanlış değillerdir. Evet, gerçekte Amerikalılar ve Kanadalılar bu yiyecekleri tüketirler. Bu yüzden dolayı onlar çok şekerli, yağlı ve tuzlu, kolesterollü şeyler yerler. Bunların hepsi de hastalıklara sebep olur. Bir not e, manayı nasıl değiştiriyor parçayı tamamen. However, ancak people's eating habits, insanların yeme alışkanlıkları, huyları are changing, değişiyor. They are becoming more interested in good health and nutrition is an important part of health. They are becoming, onlar oluyorlar. Ney daha ilgili oluyorlar? Ne, nerede? In, şurada. İyi sağlık konusunda, konusuna ilgili oluyorlar. Ve neye? Besin, beslenme. Beslenme konusunda daha ilgililer. Nasıl beslenme? Sağlığın önemli bir parçası olan beslenmeye konusunda ilgili oluyorlar. Nowadays, gün, son günlerde, günümüzde, today manasında, North Americans, Kuzey Amerikalılar are eating less red meat and fewer eggs. Ne yapıyorlar? Kırmızı et ve daha az yumurta yiyorlar. Kırmızı eti az yiyorlar ve daha az yumurta yiyorlar. And they are eating more chicken and fish. Onlar daha çok tavuk ve balık yiyorlar. These foods, bu yiyecekler, do not contain much fat. Çok fazla ne içermiyor? Çok fazla ne içermiyor? Tabii ki de yağ içermiyor. Contain içermek.
So bundan dolayı they are healthier. Bundan dolayı onlar daha sağlıklıdırlar. Many people are also buying more fresh vegetables and eating them either raw or steamed to keep the vitamins. Pek çok insan ayrıca satın alıyor. Ne satın alıyor? Daha fazla taze sebzeler satın alıyor. Ve ne yapıyor? Eating. Bu eating nereye gidiyor? Are eating. Many people are eating. Ve insanlar onu yiyor. Them onları. Yani bu eating'in şuradaki and bağlacı ile buradaki are'a bağlandığını göremezsek biz kendi bilgilerimize dayanarak söyleyeceğiz ki bu eating gerund, gerund halleri nelerdir? Ing eki aldığı durumlarda bir verb nasıl olur? Ona göre mi çevireceğiz? Arak erek şeklinde mi çevireceğiz? Yoksa bir isim cümlesine sıfat mı yapacağız? Şeklinde reduction mı var diye bir sürü kafamızda soru oluşacak. Ancak çok basit. Buradaki and bize ne yapıyor? Buradaki are'a e, bu eating fiilini, e, verb'ünü bağlatıyor. Present continuous tense'de ne olmuş olur? Many people are eating. Pek çok insan yiyor. Them onları, yani taze sebzeleri. Either hangi durumlarda yiyor? Bakın either or burada gelmiş. Onlar ham veya vitaminlerini korumak için buharlaştırılmış, e, buhara uğramış da onlar ne yapıyorlar? E, bunu yiyorlar. The fact that restaurants' menus are changing also shows people's growing interest in good food. Restoranların menülerinin de değişiyor olması gerçeği, gerçeği the fact, shows gösterir, people's insanların iyi yiyeceklere olan ilgisinin geliştiğini gösterir. Şimdi bu e, yapıya baktığımızda buradaki ana verb, şu cümlenin ana verb'ü nedir? Buradaki cümlenin ana verb'ü are changing değildir. Tabii ki de shows'tur. Buradaki shows'a kadar olan kısım nedir? Kendi içerisinde subje'dir. Ve geri kalan kısım ise, cümlenin geri kalan kısmı, sarıyla işaretlediğim kısım ise objedir. O halde nasıl çevireceğiz?
Restoranların menülerinin de değişiyor olduğu gerçeği insanların sağlıklı yiyeceklere gelişen ilgisini ne yapar? Gösterir, ortaya çıkarır diye çevireceğiz. The North American diet now includes food from many different countries. Kuzey Amerika yiyecekleri şimdi e, ne içeriyor? Includes içeriyor. Pek çok farklı ülkeden gıdalar, yiyecekler içerir. More ethnic restaurants are opening in big cities in the United States and Canada. Çoğu etnik restoran e, Amerika ve Kanada'da büyük şehirlerde ne yapıyor? Açılıyor. Foods from China, Japan, Korea, Thailand, India and the Middle East are very popular. Popular. Yiyecekler Çin, Japonya, Kore, Tayland, Hindistan ve Orta Doğu'da nedir? Orta Doğu'dan dan yiyecekler çok popülerdir. Nerede? Amerika ve Kanada'da bu ülkelerin yiyecekleri çok popülerdir. Even fast food places now offer low-fat hamburgers. Even hatta fast food dükkanları diyelim, mekanları şimdi düşük yağlı hamburgerler sunuyor. Offer sunuyor. Roasted instead of fried. Kızartılmış tavuk yerine ne yapılmış? Rosto edilmiş tavuk. And salad bars with a wide variety of fresh fruits and vegetables. Ve salata barları ne yapıyorlar? A wide variety of. Bu da yine bir kalıp ifade. Öğrenilmesi gereken, Y D S'de oldukça kullanılır. Ne diyeceğiz manasına? Geniş ölçekte, geniş çeşitlilikte manasını vereceğiz. Of'tan sonraki şey de geniş olan şey, nesne. E, taze meyveler ve sebzeler geniş ölçekte, geniş çeşitlilikte, yani pek çok çeşitte taze meyve ve e, sebzelerli salata barları da e, ne yapıyormuş? Sunuyormuş.
In the United States and Canada, food is a very common topic of conversation. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Kanada'da yiyecek nedir? Çok yaygın bir tartışma konusudur. People, insanlar, always, her zaman, discuss, tartışır. Bunun eş anlamlısı neydi? Debate. Tartışır. Ne konusunda tartışır? New dishes, yeni e, yiyecekler, restaurants, restoranlar, diet plans, diyet planları and ideas about nutrition ve beslenme hakkındaki fikirler üzerine ne yaparlar? Discuss ederler, tartışırlar, konuşurlar, fikir alışverişi yaparlar. The argument about the best diets and food will continue. En iyi yeme biçimi hakkındaki tartışmalar ve yiyecekler devam edecek. Ne üzerine? Are vegetarians really healthy? Vejeteryanlar sağlıklı mıdır? Konusu üzerine, sorusu üzerine devam edecek. Başka? Is a little alcohol good for relaxation? E, az miktarda alkol e, dinlenme, rahatlama için e, nedir? Daha relax olmak için e, iyi midir konusunda tartışma yapılıyor. Can yellow vegetables really prevent cancer? Yeşil e, sebzeler gerçekten kanseri önleyebiliyor mu? Sorular devam ediyor. One thing we know for sure. Biz bir şey hakkında eminiz. Neymiş o şey? The key to good nutrition is balance. İyi beslenmenin anahtarı nedir? Balance, dengedir. We can eat various kinds of food. Biz ne yapabiliriz? Çeşitli türlerde yiyecekler yiyebiliriz. Control the quantities ve ne yapabiliriz? Ee, onların miktarını, yediğimiz şeylerin miktarını kontrol edebiliriz. Limit fat, yağları sınırlandırabiliriz. Hep can'e bağladık. And do exercise. Ve ne yapabiliriz? Egzersiz yaparız. Bu şekilde dengeyi sağlarız. Doğru yanlışlara geçelim. American and Canadian people, Amerikalı ve Kanadalı insanlar hala eski yeme alışkanlıklarına ne yapıyor? Devam ediyor. Hayır, onlar yeme alışkanlıklarına devam etmiyorlar. Değiştirdiler artık. Today American people, Amerikalı insanlar bugün, nowadays, today, günümüzde ne yapmıyor? Artık kırmızı eti çok fazla, aşırı derecede yemiyor. Doğru, yemiyor. Onun yerine balık veya tavuk eti yiyor. Foods from other countries, diğer ülkelerin yiyecekleri nedir? Amerikalılar arasında çok yaygındır. Evet, Amerikalılar arasında çok yaygın olduğunu söylemiştik. Metinde de şurada ülkeler geçmişti. Amerika'da yiyecekler bu e, Orta Doğu çok popülerdir. Amerika'da ve Kanada'da e, bunlar çok popülerdir diye e, geçmişti. Nowadays, günümüzde it is usually possible to find healthy food. Sağlıklı yiyecekler bulmak genellikle mümkündür. In the restaurants, restoranlarda, Kuzey Amerika'daki restoranlarda sağlıklı yiyecekler ne yapabiliriz? Bulabilir miyiz? Evet, sağlıklı yiyecekler bulabiliriz. In the U S and Canada, Amerika ve Kanada'da çoğu insan emindir. Neyden? Şundan. Yeşil sebzeler ne yapar? Kanseri önler. Hayır, bu sadece bir soruydu. Emin değildik. Sadece emin olduğumuz şey balanstı. Answer the following questions. Why is American diet unhealthy? Niçin Amerika yiyecekleri sağlıksızdır? Sağlıksızdır. Niçin? Çünkü onlar diyeceğiz. Çünkü o yiyecekler neydi? Çok yağlı, tuzlu. Bakın burada geçmişti. Çok yağlı, tuzlu ve şekerli idi. Nasıl söyleyebiliriz? American diet is generally high in sugar, high in sugar, salt, fat and cholesterol şeklinde burayı ne yapabiliriz? Komple burayı söyleyebiliriz. Çünkü bunlar neydi? Bunlar sağlıksızdı. Why is eating chicken and fish healthy? Niçin tavuk yemek ve balık yemek sağlıklıdır? Yine ne diyeceğiz? Because these foods, bu yiyecekler nedir? Don't contain Much fat, salt veya sugar diyemeyiz. Balık zaten. E, kolesterol diyebiliriz. Nedir? Bunlar çok yağlı, tuzlu yiyecekler nedir? Değildir. What do people do in order to keep the vitamins of fresh vegetables? İnsanlar vitaminleri tutmak için, taze sebzelerin vitaminlerini tutmak için ne yapar? İnsanlar ne yapar? Onları dondurur. Sebzeleri nasıl tüketiyorlardı? Burada geçmişti. Onlar e, sebzeleri çiğ olarak da ham olarak da kullanıyorlar. Veya pişirmiş şekilde, yani çiğnin zıttı veya işte buharlaştırılmış şeklinde kullanıyorlardı. Ama niye buharlıyorlardı? Onu e, ne yapmak için? Vitaminlerini tutmak için insanlar onu e, buharlaştırmış, buharlaştırılmış bir şekilde e, ne yapıyorlardı? Onları kullanıyorlardı. Cevabımız da burası olacak.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmadığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.